Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün cumartesi. Normalde benim yarına video yetiştirmem lazımdı. Ve bugün editlerdim. Ama bu hafta nasıl geçti hiç anlamadım. Bir baktım e, hafta bitmiş ve dün aşırı kötüydüm. Aşırı bir baş ağrım vardı. Dün hiçbir şey yapmadım. Sadece iki tane dersim vardı. Onlara girdim. Bir de birkaç evrak işi vardı. Onları yaptım ve sonra odaya gelip aşırı bir baş ağrısıyla hatta ders çalışırım diye düşünüyordum. Ama dün ders bile çalışmadım. O yüzden dünün telafisini yaparak bugün hem video yetiştirmem lazım hem de ders çalışmam lazım. Hazırlandım. Nereye gidiyor bu kız, değil mi? Hazırlandım. Ders çalışmaya gidiyorum. Ders çalışma kombini yapmadım. Çünkü modum düşük. Niye bilmiyorum. Dün başım ağrıyordu işte, planım aksadı falan filan, modum düştü. Ben de hem modum yükselsin diye hem de ders çalışırken motivasyonum düşmesin diye böyle çıtı pıtı gideyim hazırlanayım dedim. Yurtta çalışmayı sevmiyorum çünkü wifi çekmiyor ve ben yurt ortamını sevmiyorum. Yani yurtta kalınca enerjim de düşüyor benim. O yüzden hatta annem hep şey der, hafta sonları yurtta kalma falan der böyle. O yüzden işte uygun bir yer bulup gidip ders çalışacağım. Instagram'a da hatta dün hiçbir şey atmadım. Ee, takip edenler biliyordur. Bugün oraya da bir şeyler atmam lazım. Bu arada Instagram'ıma da gelin. Buraya bırakıyorum. Öyle hazırlandım. Çantamı şöyle, bu elbisemi giydim. Beni takip edenler bilir, bunu Samsun'da giymiştim. İşte odamı falan topladım, giyindim işte. Çantamı hazırladım. Bu çantamı da yeni açtım bu arada arkadaşlar. Aa, ben size şeyi göstermeyi unuttum. Benim iki tane kargom geldi. Bak, Instagram'dan takip etmeyenler yine bilmiyor. Ee, iki tane çanta aldım. Ee, bir tane gömlek aldım. Bir tane de süveter aldım. Ee, onların resimleri var mıydı hatırlamıyorum. Çantayı buraya koyarım da e, gömlekle şeyin resmi yok diye biliyorum. Ya da bulursam onları da buraya koyarım. O yüzden Instagram'a gelin. Neyse ben şimdi çıkayım, zaten çok <laughs> oyalandım. Çünkü bugün e, hem dünü halletmem lazım hem bunu. Çünkü programım bayağı aksadı. Hafta içleri çok yoğun geçtiği için programım zaten tam olmuyor. Böyle eksik eksik oluyor. Tabii bunlar moralimi bozmuyorum. Olabilir, ben okuyorum çünkü hem üniversiteye gidiyorum hem sınava çalışıyorum hem başka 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 şeyler. O yüzden diyorum ki tempo güzeldir, rutin güzeldir diyorum. Ee, kendime şey verdim. Kendime bu sene hiç üzmeyeceğim. Eksiklerim de olacak, yapamadığım şeyler de olacak. Ben hedeflerime yoğunlaştım. Onlara doğru işte çalışıyorum.
Yani hem sınav, hem okul, hem TÜBİTAK çalışmalarım, hem sosyal medya, hem aile hayatım, hem sosyal hayatım, bunları yürütmek için gün içinde tabii ki de eksiklerim olacak diyorum. Önemli olan pes etmemek. Çünkü kaybedenler pes edenlerdir deyip hadi gidelim diyorum.
Işık ters kötü çıkıyor ama kombinim bu şekilde. Bu arada bu ceketimi aşırı beğeniyorlar. Bunun linkiyle çantamın linkini Instagram'a koyacağım. Şimdilik bye.
Çıktım. Şimdi ben konuşuyorum ya. O da arkadaşım da odada şey diyorlar. Ben bu kadar akıcı konuşamam kendi kendime. Helal olsun falan diyorlar. Yani bilmiyorum bu yetenek mi değil mi bilmiyorum. Ama telefonu, kamerayı açınca çok akıcı bir şekilde konuşabiliyorum. Ee, zaten iletişimim istediğim insanlarla çok güçlü oluyor. İstediğim insanlarla saatlerce konuşabiliyorum. <laughs> Ama <laughs> sevmediğim ve istemediğim insanlarla hiç konuşmam. O yüzden sizi sevdiğim için büyük ihtimalle böyle oluyor. Ee, öyle yani. Bu arada ben odamı, oda arkadaşlarımı hiç çekmemeye çalışıyorum. Onlar çeksem de bir şey demezler. Biliyorum. Özellikle Zeynep <laughs> demez. Biliyorum. Çünkü o da öyle şeyler paylaşmayı falan seviyor. Evin sevmese de yani bir şey demiyor. Çektiğim oluyor söyleyip. Şey diyor mesela Eda, sen konuşurken kenarda bekledim kadraja girmeyeyim diye. Dedim merak etme, sen kadraja girsen bile ben oraları kırpıyorum. Benim videolarımın hepsinde arka planda hepsi var aslında ama çekmiyorum. Mesela Gizem'le gidip oturuyoruz, sadece kahveyi falan çekerim. Ee, öyle yani, dikkat ediyorum ben böyle şeylere. O da dedi ki helal olsun falan yaptı. Ve dedi ki şu anki enerjinden istiyorum, kıskandım. Ben de dedim ki emin ol şu içimde ne fırtınalar var da kendimi ben de böyle mutlu ediyorum. Ya mutsuz olunca ne olacak? Hayat her türlü geçiyor. Hayat boş zaten. O yüzden aman deyip geçmek lazım. Tabi bazen ben de aman diyemiyorum. O zaman gidip annemi arıyorum, babamı arıyorum. Birini, arkadaşımı arıyorum işte. Hallediyoruz bir şekilde. Neyse kızlar. Artık bir gideyim ders çalışayım. Hocam normalde burası tıklım tıklım olur ve ben burayı böyle hatırlamıyorum. Bakın burası düz zemin değildi. Aralarda şey vardı diye hatırlıyorum.
Yanlış mı hatırlıyorum? Yo, doğru. Geçen dönem geldik. Ders çalıştık hatta. Çok değişmiş. Bilmiyorum, kimse yok ya, biraz şey oldum. Kimse ders çalışmıyor mu? Keşke ders arkadaşım olsa. Beraber böyle çalıştığım bir arkadaşım olsa. Ama yok. Gel cumartesi kim ders çalışır ya? Of ya, şu sınav bitsin de. Neyse. Ben bir şey alayım bari, ayıp olmasın. Of ya. Modum düştü. <laughs> Bir şey alayım, hazırlanayım. Tabletimi falan ne çalışacağım hazırlayayım. Annemi arayayım kimse yokken. Öyle kimse gelmez bence. Neyse, görüşürüz.
Hocam dört karbonlu bir halkaya etil grubunu bağladım.
Ben filtre kahve aldım, biliyorsunuz ki diyetteyim. Bu yüzden dikkat ediyorum. Böyle latte içerdim normalde. Ama içmiyorum. Şimdi gidip ders çalışacağım. Annemle sohbet ettim. Annemin sohbetiyle kendime geldim. Ben ders çalışmaya devam ediyorum. Hiç sevmiyorum organikten. Bu arada doldu burası. Tek değilim, merak etmeyin. Ama çok sıkıcı bir konu. Var yemeğe geldim. Aşırı kötüyüm şu an. En zorlandığım konulara çalıştım ve başım çatlıyor. Hala eksiklerim var işte ama önce uyumam gerekiyor baş ağrımın gitmesi için. Sonra devam edeceğim. Böyle yemeğim de bu şekilde. Kızlar günaydın. Bugün pazar. Saat kaç gibi uyandım? Sekiz buçuk gibi falan uyandım ama belim o kadar ağrıyor ki sürekli oturuyorum ya. Aşırı belim ağrıyor. Ders çalışmayı bu yönden sevmiyorum. Neyse. İşte giyinip çıkmam lazım çünkü ders çalışmam lazım. Ben yurtta çalışamıyorum. Mesela dün dedim ki kafede belim ağrıdı oturmaktan, dedim yurda gideyim dinleneyim. Geri çalışıyorum dedim. Mm-mm. Yurda geldiğim an uyku moduna giriyorum. Hava da bugün yağmurlu, yerler falan ıslak. Şey düşünüyorum, kahvaltı yapayım geleyim, Instagram'a bir e, küçük bir short mu atsam diye onu düşünüyorum. Ee, işte dün ama e, bayağı bir çalıştım yani organik kimyanın çoğunu dinledim falan. Ee, sonlara doğru alkol kısmında bazı yerler kafamda oturmadı, sadece gerisi oturdu. Alkol ve ester bir havada kaldı gibi hissettim ama gerisi okey.
Ay gerçekten kimyayı hiç sevmiyorum. <laughs> Sevmediğim derse çalışmaktan nefret ederim. Fiziği daha çok seviyorum. Çünkü fizik bende daha çok kalıyor. Alk alkol ne işte kimya bende kalmıyor. Niye bilmiyorum. Ezber ya, ben ezber sevmiyorum. Ben sayısal değilim. Ben ezber sevmiyorum. Ama mesela biyoloji de ezber. Biyoloji de aklımda kalıyor. Çok tuhaf ama kimya, herhalde kimyaya karşı beynimde bir şey var. Alma diye sevmiyorum yani. Niye sevmiyorum? Ben dokuz ve onuncu sınıftayken bizim çok başarılı bir kimya hocamız vardı. Aşırı başarılı yani adam. Ve adam çok başarılı olduğu için, işinde çok iyi olduğu için sürekli e, adamı e, bir yerlere çağırıyorlardı. Mesela fen kitabı hazırlamaya, Y K S soruları hazırlamaya, bilmem ne soru sürekli çağırıyorlardı. Adam da sürekli git gel git gel yaptığı için sürekli hoca değiştiriyorduk ya da boşta kalıyorduk. Bu yüzden dokuz ve onda benim temelim olmadı. Hocamız sürekli gidip geldiği için. Çünkü adam cidden çok yoğundu var ya, hatırlıyorum ve cidden çok bilgi donanımlı bir adamdı. Ama onu bize aktarma şeyi yoktu. Ne derler, süresi yoktu. Adamı sürekli çağırıyorlar. Sürekli bir yerlere. Fen kitabıdır, Y K S'dir, şudur budur derken bütün yük e, zaten kurum, kurum diyorum, okulda iki tane kimya hocası vardı. Diğer hocaya kalıyordu. Biz hoca da yani diğer hocanın anlatışıyla onunki farklı falan derken benim dokuz onum öyle geçti. Ben kimya orada bir ay bu ne ya falan oldum. Sonra ben özel okula geçince ilk defa kimyayı orada gördüm. Oradaki hocamı çok seviyordum. Çok iyi bir adamdı gerçekten. Ama benim temelim yoktu. Temelim olmadığı için temeli olmayan bir şeye bir şey koymaya çalışırken ben çok zorlandım. Aşırı zorlandım. Bu sefer isteksizlik olmaya başladı. Çünkü zorlanıyorsun, yapamıyorsun ama diğer derslerde böyle değil ama bunda böyle diye derken onu ben bir, biraz böyle arka plana da attım. Arka plana da atınca kimyaya karşı hem ön yargım oldu, yapamıyorum diye, hem de çalışma isteğim azaldı. O yüzden kimyayı hiç sevmiyorum. Hiç sevmiyorum ve ilk üniversiteye geldiğimizde şey işte biz fizik, kimya, biyoloji görüyoruz, tamam mı? Dedim ben kimyaya geçemeyeceğim. Hiç sevmiyorum çünkü cidden hiç sevmiyorum. Neyse ki benim için bir ders için hoca çok önemli. Eğer o hocayı seversem ben o dersi ne yapar ne eder geçerim.
Hocayı çok sevdim. Allah'ım bana bir e, mükemmel şeyi mi ne? İki tane hocamız vardı. Kimya hocamız. Biri emekli olunca başkası geldi. Ona herkes dedi ki işte çok zor hoca da, işte geçmek çok zor da bilmem ne falan, gözümüzü korkuttular. E, hoca harika biri. Aşırı sevdim ya. Öyle böyle değil. Hocamı seviyorsam o ders benim için bitmiştir yani. O hocayı sevince o dersten geçmem de kolay oluyor. Çünkü daha çok çalışmak istiyorum o hocaya. Kendimi hani göstermek istiyorum. Hocam hani emeklerinizin karşılığını <coughs> aldım gibisinden. <coughs> Öyle yani. O yüzden kimyayı kendimi zorluyorum. Yapacaksın diyorum. Zaten yapmaktan başka şansım yok. Öyle yani, fizik, biyoloji okey ama kimya neyse artık böyle demeyeceğim. Belki böyle dediğim için beynime mesaj veriyorum kimyayı alma diye. Bir kimyayı da yapacaksın aşkım. Şimdilik görüşürüz kızlar. Kahvaltım bu şekilde. Ee, ben diyet yapıyorum, dikkat ediyorum. Çünkü istediğim bir kilo var, ona inmeye çalışıyorum. Bu arada ben buraya geldiğimden beri bir ay oldu. Bir ayda dört kiloya yakın kilo verdim. Öyle. Eğer bu süreci gerçekten yapabilir, istediğim kiloya gelirsem bunlarla ilgili videoda çekerim. Böyle. Şimdi ben bunları yiyeyim. Yukarıya çıkıp artık giyinim geç oluyor. Kızlar sonunda çıkabildik. Ee, Instagram'a video attığım için onu editledim. Ondan dolayı bir tık e, saat on bir olmuş olabilir. Ama olsun. Sonuçta derse kaçta başladığınız önemli değil. Ne kadar çalıştığınız önemli. Ne kadar verimli çalıştığınız önemli. Kız ne güzel olmuşum. İstemsiz. <laughs> Neyse hadi. Şemsiyemize gidelim. Havada yağmurlu. Hiç sevmiyorum. Hadi gidelim. Yine şahsi aracım olan dolmuşa bindim. Ne zaman arabam olacak, bir yerlere arabamla gideceğim ya. Gloria'ya geldim ders çalışmaya. Perşembe günleri Mac birde oluyorum. Cumartesi günleri kafama göre takılıyorum. Hafta içleri de okulun kütüphanesine gitsem harika olur. Yurtta çalışamıyorum dediğim gibi. Normalde çok uykum var. Aşırı uykum var. Umarım bu kadar emeğimin karşılığını alıyor, alırım. Çünkü hiç dinlenme vaktim yok. Sıfır yani. Neyse arkadaşlar, şemsiye tutup hem konuşmak çok zor. Şimdilik görüşürüz.
Arkadaşlar ben yurda geçtim. Orada hiç açmadım çünkü aşırı yoğundum. Bugün Türkçe halletmem gerekiyordu artık. Çok oyalandım çünkü. O yüzden onunla uğraştım. Bu, bu arada Türkçe ne ya? Sözel, sözel yetenek var ya, o işte. Ee, başım çatlıyor. Hiç iyi hissetmiyorum. Aşırı başım ağrıyor. Çünkü e, kalabalık ortam, herkes konuşuyor ya, başım ağrıyor. Yurtta da wifi çekmiyor. Mecburen kafeye gitmem lazım. Çünkü hafta sonu e, okulun kütüphanesi de yok. Burada zaten kütüphaneler çok uzakta, bize uzak kalıyor. Çarşıya falan gitmem lazım falan filan. Bugünlerde geçecek diye kendimi teselli ediyorum şu an. Of ya, keşke çalışma arkadaşım olsa, o kadar isterdim ki beraber çalışırdık. Ama yok işte. Neyse, tek ilerleteceğim bu süreci. Şimdi biraz uyusam mı diye düşünüyorum. Çünkü başım çatlıyor. Eşyalarımı toparlayayım, üzerimi falan değiştireyim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yarın da sabah staja gideceğim. O yüzden de dinlenmem lazım. Orada da böyle iyi olmam gerekiyor. Enerjim yüksek. Çocuklara güzel enerji yansıtmam lazım. Öyle, sizleri seviyorum. Şimdi görüşürüz.
Kızlar, öğretmenler odasından selam. Deprem tatbikatı yapacakmışız. Öyle bir açayım dedim. Bu vlogu kapatacağım ama okulda kapatayım büyük ihtimalle.
Ay kızlar, bugün pazartesi ve çok yorucu geçiyor. Çünkü sabah staj var. Akşam da ay stajdan hemen sonra ders, dersten sonra işte koşuşturma şu bu derken ve haftanın ilk günü çok yoruluyorum ya. Çok kötü bir strateji yapmışız. Ya pazartesi günü staja gidiyoruz. Yarın da stajım var. Ya bilmiyorum, haftaya çok yorgun başlıyoruz. Bence hiç iyi olmadı bu. Ama değiştiremeyiz, hoca artık sisteme girdi. Ben hiç bunu düşünemedim mesela. Keşke perşembe günü gitsek. Daha mantıklı. Zaten yorgunsun. E, yorgunluğunda cumartesi pazar dinleneceksin. Ama biz öyle yapmadık. Çok saçma yaptık. İki kere staja gidiyoruz. Çok saçma. Neyse, bu dönem böyle olur ama diğer dönem iki günü kabul etmeyeceğim. Ee, şey işte Çok yoruldum, konuşamıyorum. Dinlenmem gerekiyor. Bazen o kadar çok insana maruz kalıyorum ki, bazen değil hep. <laughs> Sürekli insanların içindeyim ve tek kalmak istiyorum. Doğal olarak her insan ister. Ve yurt ortamında imkansız, odada da sürekli biri oluyor. Çok şükür şu an kimse yok. Cidden şu an kimseyi kaldıracak ne kafam var ne gücüm var. Ee, okul kalabalık, staj kalabalık, yollar kalabalık, yurt kalabalık, hep kalabalık ya. Ay Allah'ım hayırlısıyla bir evim olmasın nasip et artık cidden. Kafam kaldırmıyor. Hep sürekli kalabalığı kafam kaldırmıyor. Bu videomuz böyle olsun. Ne çektim hiçbir fikrim yok cidden. Bu videoda büyük ihtimalle çok konuştum. Ama siz benim konuşmamı seviyorsunuz. Bu arada Instagram'a gelin. Bakın mesela ben bu videoyu Allah bilir ne zaman editleyeceğim. Ama Instagram'a anlık atıyorum. Anlık yani. Ve oraya her şey atıyorum. Buraya her şeyi atmıyorum. O yüzden Instagram'a gelin. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Yorum yazmayı da unutmayın.